Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün yanımda çok değerli konuğum sevgili Emel Aksan var. Emel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merveciğim, hoş bulduk.
Bugün neredeyiz Emel Hanım? Bize değerli izleyicilerimize bahseder misiniz?
Biz nerede oluruz Merveciğim? O güzel Kuşadası'ndayız.
Nasıl bir projeyle geldiniz bizlere?
Yani Ege'nin incisi. O kadar heyecanlıyım ki Merve. Çünkü bugün senin uğruna da çok inanıyorum. Çünkü bugün projemizin ilk lansman günü, ilk yayını. Ee, çok heyecanlıyız, kıpır kıpırız. Niye? Çünkü Nesa Deluxe e, bizim böyle nasıl diyeyim yeni bebeğimiz ve harika bir proje. Yani baktıkça böyle maşallah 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 falan diyorum.
Aslında müjde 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 diyebilir miyiz? Çünkü çok talep vardı değil mi dairelere Emel Hanım?
Kesinlikle diyebiliriz. Çünkü on iki yıldır Avrupa'dan ailelerimiz bize daire talebiyle geliyordu. Emel Hanım benim kendimin olsun. Emel Hanım anahtarı bende olsun. Emel Hanım benim hepsine tamamen yerleşeyim. İşte şimdi oldu sevgili dostlar ve bugün ilk lansmanı, ama ilk lansmanı diyorum da biz daha projeyi hadi çıktık bu projeyi aldık dediğimiz andan itibaren yarısını sattık, yani yüzde ellisi satıldı. E, butik bir proje, residence bir proje, deluxe bir proje. Deluxe deyince aklımıza böyle çok böyle, yine aynı o komşuluk samimiyetimiz devam edecek. Sadece yaşamımız lüks olacak, manzaramız doğa olacak, yeşil olacak yine. Hemen Nesa Palas'ın yanı başında inşa ediliyor. İki blokluk, çok butik, e, toplamda kırk dairelik bir projemiz var. Ve harika metrekarelerle, yani yüz otuz metre brüt, seksen metrekare net, iki artı bir büyük balkonlu, büyük bahçeli, kendine ait bahçeli ve son bir dairemiz bahçeli de e, geri kalanı satıldı. Tabii akıllı ailelerimiz bizim hemen tık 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 tık, hatta şey, aynen, çok şükür, çok ya o konuda minnettarım gerçekten.
Çünkü bir güven var artık, insanlar sizleri tanıyorlar Emel Hanım yıllardır.
Ben de onlara, onlar da bizlere, bütün ekibimize, bütün projemize güvenleri çok yüksek. Daire sahibi olmak istiyordunuz. Buyurun güzel kardeşim, artık daire tamamen sizin. Ee, hemen daire sahibi olabilirsiniz. Ne istediler bizden Merveciğim bugüne kadar biliyor musunuz? Kira öder gibi ev sahibi olalım. Kolay kiraya verilsin. Yatırım değeri yüksek olsun. Bugün yatıralım, yarın bir gün yüzde otuz, yüzde kırkla geri alalım. Bittiği zaman hemen kiraya verebilelim. Merkez lokasyonda olsun. Daireler bir artı bir olmasın, iki artı bir. En azından iki yatak odalı olsun.
Evet, çünkü ailelerimiz evet çoluklarıyla çocuklarıyla geliyorlar.
Emel Hanım balkonu büyük olsun, biz nerede kahvaltı edeceğiz?
<laughs>
Emel Hanım şurası şöyle olsun, Emel Hanım mutfağı büyük olsun, Emel Hanım iki tane banyosu olsun, bir tanesi yetmiyor. Buyurun sevgili dostlarım, bütün Heh, o kadar heyecanlıyım ki dilim sürçerse kusura bakmasınlar.
O zaman çok güzel bir projeyle karşımızdasınız. Herkesi tapu sahibi yapacağız bugün.
Gerçekten ben Nesa Deluxe'e çok emek e, verdik yaz boyu. Diğer arkadaşlarımıza da, çözüm ortaklarımıza da hep birlikte çok büyük bir emeğin ürünü. E, çok kıymetli bir arazide, zeytin ağaçları içerisinde yine çok çok güzel.
Evet, lokasyon çok güzel Emel Hanım. Biraz daha bahseder misiniz bilmeyen ailelerimiz için?
Lokasyon Kuşadası'nın merkez Değirmendere Mahallesi'nde. Yine diğer projemiz olan Nesa Palas'ın hemen yanı başında inşa ediliyor.
Marina'ya on dakika mesafede, Kadınlar Denizi'ne yine beş dakika araçla mesafede, büyük markete iki dakikalık mesafede, kapımızın önünden toplu ulaşım geçiyor. Herkesin arabası olmayabilir.
En önemlisi de uluslararası havalimanına sadece kırk beş elli dakika mesafede.
Heh. kırk beş elli dakikada, yani bugün kafanız attı Almanya'da, yarın tatiliniz var, gelmek istediniz kendi evinize üç, üç saat uçak sürüyor, elli dakika dört saatte kendi evinizdesiniz. Bu çok kıymetli. Ama eve gelince temizlik düşünmeyeceksiniz çünkü biz siz arayacaksınız, daha önceden temizliğinizi de yapacağız.
Ne güzel. O zaman deluxe konseptine uygun,
Dolayısıyla da aynen öyle. Deluxe konsepti de burada lazım bize. Bugüne kadar bütün ailelerimizin bütün taleplerini harmanlayarak oluşturulmuş bir proje. Dolayısıyla da bütün tecrübelerimizin, iyi ya da kötü tecrübelerimizin birleştiği bir proje. Nerede yanlış yapmıştık onu yapmadık. Nerede doğru yapmıştık onu geliştirdik. Yani biz sürekli kendini geliştiren bir firmayız. Çünkü çok genç beyin var. Yani ortalama yaş ortalamamız otuz beş kırklarda, yirmi tane İstanbul'da yirmi tane Kuşadası'nda insanla çalışıyoruz. Dolayısıyla da mühendisimizden mimarımıza, diğer çözüm ortaklarımızdan, oradaki bütün çalıştığımız insanların hepsi genç, enerjik, heh, dinamik.
dinamik.
Herkes Avrupa'nın ne istediğini kolluyor. Satış ekiplerimiz olsun, o olsun, bu olsun ne diyorduk? Avrupa nasıl ev almak istiyordu? Türkiye'den kredi çekemiyorlar.
Evet, maalesef böyle sıkıntılarımız var Emel Hanım.
Heh. Evet, aylık ödeme güçleri çok yüksek değil.
Evet.
Bazılarının peşinatları yok. Bunların hepsinin cevabı Nesa Deluxe'te. Peşinatınız mı yok güzel kardeşim? Arayın. Ee, peşin paranız var, indirimli mi almak istiyorsunuz? Avantajlı mı almak istiyorsunuz? Arayın. Gelemiyor musunuz bakmak için? Lütfen arayın. Bizim bütün hepsi için altyapımız var.
En önemlisi de o Emel Hanım. Çünkü şimdi biz de Avrupa'dan, işte Avrupa'nın muhtelif yerlerinden izleyen ailelerimiz var.
Hı hı.
Biliyorsunuz ha deyince çıkıp gelemiyorlar.
Evet.
O ailelerimiz nasıl bu kampanyalardan yararlanabilecekler? Çünkü bu kampanyaları kaçırmak da istemiyorlar.
Tabii zaten çok kısıtlı süre ve dokuz dairemiz kaldı.
Hemen bizi aramalılar.
Yani dolayısıyla öyle hani uzun bir üç aya dört aya kalacak bir süre değil. Şöyle o uçak biletlerine verecekleri vesaireye verecekleri parayı aileleriyle birlikte lütfen harcasınlar. Hiç bize öyle bir şey masraf.
Ya da dairelerini ödesinler, borçlarından düşürsünler, bir eşyalarını alsınlar.
Dairelerini, eşyalarını alsınlar vesaire vesaire. Ben bugün bir sürpriz yapmak istiyorum e, Merve Hanım.
Zaten eliniz kolunuz dolu dolu geldiniz, ben biliyorum.
Ben bugün bir sürpriz yapmak istiyorum. Birlikte komşusuyla gelene ankastre set hediye etmek istiyorum.
Ay çok güzel.
Yani kendi alacak, bir de komşusunu önerdi bize. İkisi birlikte alırken komşusu da kendisi de ankastre set kazansın.
E ne demişler? Ev alma komşu al, komşunu kendin getir.
Aynen öyle. Çünkü herkes iki üç arkadaş alıyor. Diğer alan ailelerimiz de öyle aldılar. Ne yapalım bundan sonra? Ee, bizim normal liste fiyatlarımız üzerinden güzel indirimleriyle kişiye özel ödeme planları vesaire alanlara komşusunun yanında getirene, bu çok önemli bir ayrıntı.
Hı hı.
Lütfen ayrıcalık, haksızlık olmasın diğer alan ailelerimize de.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Ankastre set hediye ediyorum. Bugün işlemlerini yapan, şu an yayında hangi kanalda bizi görüyorlarsa görsünler, saat kaç olursa olsun lütfen arasınlar.
Ve her ikisine de ankastre set hediye edelim biz onların.
Duydunuz değerli izleyicilerimiz. Emel Hanım da böyle bir avantajı kaptı.
Ve böyle güzel de bir markanın şimdi söyleyemiyorum ama hani kendi evimizde ne kullanıyorsak öyle diyelim.
Biz bundan eminiz.
Heh.
Zaten bunu, bundan eminiz Emel Hanım.
Gerçekten emin olsunlar çünkü Merveciğim bizde para değil de daha çok oradaki aile bağı, birlikte tekrar bir e, çalışma isteği çok daha kıymetli. Çünkü biz çok dinamik bir firmayız. Yani daha on yıllık bir firmayız. Bizim önümüzde çok uzun yıllar var ve önce aileyi kazanmak istiyoruz. Bizim paradan daha önemli.
Zaten ailelerimiz de sizlerle tanıyorlar Emel Hanım.
Heh.
Mesela bana şu an ailelerimiz yazıyor. Merhaba, ben Hollanda'dan Ebru, benim aylık ödemelerim mevsimlik işçi olduğum için değişiyor. Bana uygun ödeme imkanınız var mı diyor.
Tabii ki elbette çok fazla var. Mesela restoran işleten ailelerimiz var. üç ay dört ay turistik yerde öyle oluyor. Kimisi otelde çalışıyor, bir dönem kapalı oluyor. Dolayısıyla bu süreler içerisinde biz onlara, onların ödeme güçlerine göre ta aylık taksitlerini, peşinatlarını ayarlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, işten çıktım yarın diyor. üç ay ödeyemedim, ne olacak, evim mi gidecek diyor. Olur mu öyle şey güzel kardeşim? Sen işten çıkmışsın, biz seni idare ederiz. Karşılıklı iyi niyet çerçevesinde Aksan Grup olarak, biz olarak, diğer çözüm ortaklarımız, bizler, ben Emel Aksan olarak bütün ailelerimizin yanındayım. Gerekiyorsa taksitini ben cebimden öderim. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki karşılıklı iyi niyetle bu süreci getirelim. Bankasız, kefilsiz, kredi çekmeden, faizsiz, bakın faiz yok.
En önemlisi de o. En önemlisi.
Bugün benim liste fiyatımla iki artı bir bir daire almak istedi. Eşit taksitlerle otuz altıya da bölebilirim. Peşinat da vermesin.
Hiç faiz ödemiyor ailelerimiz, öyle mi?
Hiç ödemeyecek faiz. Ancak nakit ödemelerde küçük de bir indirimimiz var, yüzde on gibi. Maalesef gayrimenkulde yüzde üç, yüzde dörtler çok büyük indirimlerken biz hiç fiyatlarımızı şişirmeden, hiçbir şey yapmadan gerçek fiyatlar üzerinden nakit ödemelere yüzde on indirim yapıyoruz.
Çok büyük rakam tabii.
Örnek veriyorum, bugün on bin eurosu var bir ailemizin, sadece on bin eurosu var. Ama aylıkta bin euro, iki bin euro ödeme gücü var. Lütfen arasın. beş bin euro peşinatı olan da bizi arasın, on bin euro peşinatı olan da bizi arasın. Artık bugün şundan pişman olmayalım. Bugün on yıl önce Bodrum'dan, Çeşme'den yer almayanlar şu an çok pişmanlar. Niye?
Evet, çünkü katladı, yatırım değerleri yükseldi.
on katına çıktı. on katına çıktı. Şimdi Kuşadası da aynı yükseliyor. Özellikle bu ülkemizin de dünyanın da savaşmakta olduğu Covid artık atlatmak üzereyiz ama e, Covid'den dolayı da Ege'ye, özellikle bu bölgelere çok büyük bir talep var ve fiyatlar zaten şu andan bile yükseldi.
Bu pandemi dolayısıyla.
Biz yine aynı fiyatlarımız üzerinden henüz zam yapmadan, henüz daha dolar, euro daha fazla yükselip demire, betona zam gelmeden lütfen hemen yerlerini alsınlar. Çünkü çok keyifli bir şekilde şu an devam eden bir proje var. on sekiz ayda teslim etmeyi planlıyoruz. yirmi dört ay diyoruz ama on sekiz ayı baz alsınlar. Çünkü biraz da başladık, başladık da artık.
Evet, çok güzel.
Çok kısa sürede de ailelerimizi evlerine yerleştireceğiz.
Biraz daha dairelerimizden bahsetmek istiyorum Emel Hanım.
Tabii iki artı bir seksen metrekare net dairelerimiz var. Büyük balkonlu.
Gayet ferah ve büyük.
Tabii balkonuna çok rahat dört beş kişilik yemek masası koyabilecekleri, salıncak koyabilecekleri, işte çamaşırlıklarını vesaire koyabilecekleri Bir ailenin yaşayabileceği büyüklükte mutfağıyla, ebeveyn banyosuyla, yani iki banyo, iki yatak odası, bir salon, mutfak gibi ayrıcalıklı bir yaşam orada onları bekliyor. Akıllı ev sistemleriyle vesaire, yani klimamı açık bıraktığımı artık düşünmeyecek.
Evet, akıllı ev sisteminin de üzerine durmak istiyorum Emel Hanım.
Heh.
Çünkü biliyorum ki e, bu anlattığınız tüm güzel detaylara e, çok cüzi ödemelerle de ailelerimizi tapu sahibi yapmak istiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ve en önemlisi de e, çok fazla gelen talepler doğrultusunda o talepleri baz alarak projenizi yapıyorsunuz.
Tabii ki, çünkü diyordu ki ben Avrupa'ya gidiyorum. E bir şeyim açık kaldım, aklım orada kalıyor.
Aklım orada kalıyor.
Kalmasın güzel kardeşim. Çünkü biz akıllı ev sistemleriyle yapıyoruz. Siz de biz sistemini kuracağız. Onlar da ona göre eşyalarını alacaklar ve hayatlarını devam edecekler. Ben eşya almakla uğraşmak istemiyorum diyen sevgili dostum, lütfen haber verin, biz alalım sizin yerinize eşyalarınızı. En uygun fiyatlarla bu hizmetlerimiz de var. Gelmeden önce temizlik istedi, bu hizmetimiz de var. Gittiğinde ben evi kapatmak istemiyorum, temizlikle uğraşmak istemiyorum dedi, bu hizmetimiz de var. Evime hırsız mı girdi? Benim evimden bir şey mi?
yedi yirmi dört güvenliğimiz var yani Emel Hanımcığım.
Hiçbir sıkıntı yaşamayacağı bir yaşama davet ediyoruz biz onları. Ve aylık beş bin euronuz mu var peşinat? Aylık bin euro mu ödeyebiliyorsunuz? Arayın güzel kardeşim. on bin euronuz var, ben şu kadar ödeyebilirim, şu kadar şu kadar zamanda ara ödemeler yapabilirim vesaire gibi birçok e, onlara özel ödeme planı var. Ve en önemlisi Merveciğim, bastıra bastıra söylemek istiyorum. Şu dönemde banka olmadan, kredi çektirmeden, kredi kullanmadan alabilecekleri sayılı projelerdeniz. Hiç kimsenin böyle bir ihtiyacı yok. Bugün krediyle aldığı evi, örnek veriyorum yüz bin euroya aldığı evi yüz bin euroda faiz olarak ödüyor.
Bir ev parası kadar da faiz ödemiyor mu zaten Emel Hanımcığım?
Günün sonunda iki yüz bin euroya mal oluyor. Banka sizi bir ay ödemeseniz ikinci ay icraya verir. Biz öyle bir şey de yapmıyoruz. Dolayısıyla aynı fiyat üzerinden otuz altıya kadar bölebiliyoruz. İsterse otuz altı ayda beş yüz beş yüz ödeyip gerisini ortalarda ödesin. İsterse gerisini tapuda ödesin. İsterse şöyle yapsın, böyle yapsın. Yeter ki arasın, bize ne istediğini söylesin.
O zaman hemen arayın. Emel Hanım çünkü anladığım üzere her bütçeye uygun özel ödeme planlarıyla herkesi daire sahibi yapmak için kararlısınız.
Herkes tapu sahibi yapıyor. Biz çok kararlıyız. Çok kararlıyız. Çok kararlıyım. Çünkü neden biliyor musunuz? Bugüne kadar bizden istedikleri bütün e, taleplerin bir araya geldiği en önemli projelerden biri. E ben doğru düzgün bir yerde çocuklarımı iyi yerde yetiştirmek istiyorum diyorsanız buyurun. Büyük balkon istiyorum diyordu. Buyurun. İki tane yatak odası istiyorum, çocuklara oda vermek istiyorum, buyurun. E Emel Hanım banyom yetmiyor. Doğru, haklılar. Ona da buyurun. Her şeye buyurun. İsterseniz on, gelin on iki ay yaşayın. İsterseniz gelin bir ay yaşayın. İsterseniz altı ay orada, altı ay burada yaşayın. İsterseniz kiraya verelim.
Evet, yatırım değeri çünkü her geçen gün yükselen bir bölgedeyiz Emel Hanım.
Normal on iki ay kiraya verelim. Ortalama iki bin iki bin beş yüz T L kirası var şu anda buranın.
Biz o verene kadar da bu rakamlar gayet yerini bulur ve on iki ay kira alın. Kesin dönüşünüzde kiracınız çıksın, size oturun. Dolayısıyla da ne isterseniz, kiraya vermek mi istersiniz, yaşamak mı istersiniz, ara ara tatile mi gelmek istersiniz, her şeyi yapabilirsiniz. En önemli sorulardan biri şuydu: Nesa Palas'taki yerlerimizi verebilir miyiz?
Evet, takas etmek isteyen ailelerimiz vardı.
Biz bütün projelerimizin birbirine zincir olarak arkasındayız. Nesa Palas'taki yerlerini verebilirler. Buradan dairelerini alabilirler.
Çünkü küçük bütçeleri vardı, belki hisse tapu aldınız. Şimdi kendinize ait bir dairem olsun istiyorsunuz. Anahtarını açayım, gireyim, kilitleyip çıkayım istiyorsunuz. O zaman hemen bizi arayın. Sizler de bu harika kampanyalarla bir daire sahibi olun. Çünkü Emel Hanım gerçekten yapabileceğiniz en müthiş kampanyalardan bir tanesi aslında bugün.
Evet, yani bugün bir ev almak için sunulabilecek her şeyi bir tek projede birleştirdik.
Evet.
Şu da var, diyorlar ki kolay mı? Merveciğim kolay değil. Bakın bir ev alırken, heh, bir ev alırken borca da gireceğiz güzel kardeşim.
Bir şey sahibi olmak tabii ki kolay değil, emek ister.
Ee, biraz sıkıntı da çekeceğiz, biraz onun cefasını ama ömür boyu sefasını evet. süreceğiz. Hiçbir şey kolay olmuyor. Eğer elimizde evet varsa çok paralarımız falan kolay ama gerçekten o paraları da kazanmak kolay değil. Avrupa çok zor şartlarda çalışıyor. Hepimiz öyleyiz. Hiçbirimiz borçsuz, sıkıntısız bir şeyin sahibi olamayız. Gelin güzel kardeşim, bankayla şunla bununla uğraşmadan bizden e, şirket finansmanıyla yerinizi alın. Faizsiz alın. Aylık size göre ödeme planlarıyla alın. otuz altı aya kadar bu fiyatlar üzerinden vadelerle alın. Bugün bin euro ödeyin, yarın üç bin euro, bir sene sonra beş bin euro gibi bir ödeme planıyla size özel bir şey çıkaralım. Zaten satış ofisinde biz varız. Satış ofisinde aradığınız zaman karşınıza çıkacak insanlar da biziz. Çok keyifli ve çok güzel bir şekilde ev sahibi yapmaya söz veriyoruz. Siz de biraz artık o riski alın diyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Hiçbir şey sıkıntısız olmuyor. Hiçbir şeyin sahibi olamıyoruz. Bugün bir cep telefonunu bile on iki taksitle alıyorlar. Şimdi cep telefonunun on iki taksitle alındığı bir yerde evde öyle hadi elimi kolumu sallayayım ev alayım olmaz. Herkes bana diyor ki ne kadar kolay anlatıyorsunuz. Hayır, hiç kolay anlatmıyorum. Aylar süren bir Ar Ge oldu o projede. Yani hiç kolay değil aslında. Biz size kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Gelin biraz cefasını çekin. Ömür boyu sefasını çekin.
Sonrasında ömür boyu sefasını sürün.
Aynen öyle, sefasını sürün. Çocuklarınıza ileride kalsın. Çocuklarınız bir anamın atamın evi diye gelsin.
Kesinlikle.
Toprağa yapılan hiçbir yatırım bugüne kadar insana zarar ettirmedi. Arsa alırsınız yarın değerlenir, ev alırsınız değerlenir, oturursunuz, kiraya verirsiniz. Her şey olur. Gayrimenkul gayrimenkuldür ve hiçbir zaman size zarar ettirmez. Lütfen şimdi aşağıdaki numaralardan arayın.
Ve sizleri de sizin bütçelerinize göre nasıl ev sahibi yaparız? Gelin konuşalım, yardımcı olalım sizlere.
Biraz da lokasyonumuzu tekrar bahsetmek istiyorum. Çünkü çok güzel bir bölgedeyiz.
Tabii tabii ekranını yeni açanlar da olabilir.
Evet, çok güzel bir bölgedeyiz Emel Hanım.
Hı hı.
Denizin mavisiyle doğanın yeşilinin birleştiği Ege'nin incisi Kuşadası'ndayız.
Hı hı.
Çünkü burada bir yaşamı aslında şu an izleyicilerimizin birçoğu hayal ediyor ama zor olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Hepimizin ya Ege ya hayali.
Evet, o hissiyat, o çok başka bir şey. Çok da istiyorlar daire sahibi olmayı. Ne gibi avantajlarımız var? Bankasız, kefilsiz. Biraz daha bahsetmek istiyorum.
Tabii bir kere Ege her anlamda çok avantajlı.
Çok önemli.
Tamamen yerleşmek için bile iş, Kuşadası kış yaz yaşayan bir yer olduğu için bir de merkez lokasyondayız. Yani tamamen yerleşse bile iş de bulabilir, dükkan da açabilir, başka bir şey de yapabilir. Yani Kuşadası'nda yapamayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki siz isteyin. İsteyin, arayın, biz size yardımcı olalım. Sonrasında <clears throat> sizin beş bin euro peşinatınız mı var, on bin euro mu, yirmi bin euro mu? Aylık ne kadar ödeme, ödeme gücünüz var? bin euro mu, iki bin euro mu, üç bin euro mu? Ara ödemeler mi yapabilirsiniz? Lütfen arayın. Size kişiye özel ödeme planları çıkar.
E peşinatı olmayan ailelerimizin peşinatını sonraki aylarda da,
Arayabilir. otuz altı aya eşit de bölebiliriz. Problem yok. Biz yeter ki alabilirsiniz.
yani peşinatım olmadan da ev alabiliyorum, öyle mi Emel Hanım?
Tabii ki. Şimdi şöyle, biz zaten bu projede olmayanı oldurmaya çalışıyoruz. Yani herkesi ev sahibi yapmaya çalışıyoruz ama şunu hemen parantez açalım. Son dokuz aile bir tane bahçeli, kendine ait bahçesi olan bir tane iki artı birim kaldı.
O zaman hemen arayacaklar.
Bu nedenle iki artı bir bahçeli bir ev, bankasız, kefilsiz, kredi çekmeden, faizsiz, bakın faiz yok.
En önemlisi de o. En önemlisi.
Bugün benim liste fiyatımda iki artı bir bir daire almak istedi. Eşit taksitlerle otuz altıya da bölebilirim. Peşinat da vermesin.
Hiç faiz ödemiyor ailelerimiz, öyle mi?
Hiç ödemeyecek faiz. Ancak nakit ödemelerde küçük de bir indirimimiz var, yüzde on gibi. Maalesef gayrimenkulde yüzde üç, yüzde dörtler çok büyük indirimlerken biz hiç fiyatlarımızı şişirmeden, hiçbir şey yapmadan gerçek fiyatlar üzerinden nakit ödemelere yüzde on indirim yapıyoruz.
Çok büyük rakam tabii.
Örnek veriyorum, bugün on bin eurosu var bir ailemizin, sadece on bin eurosu var. Ama aylıkta bin euro, iki bin euro ödeme gücü var. Lütfen arasın. beş bin euro peşinatı olan da bizi arasın, on bin euro peşinatı olan da bizi arasın. Artık bugün şundan pişman olmayalım. Bugün on yıl önce Bodrum'dan, Çeşme'den yer almayanlar şu an çok pişmanlar. Niye?
Evet, çünkü katladı, yatırım değerleri yükseldi.
on katına çıktı. on katına çıktı. Şimdi Kuşadası da aynı yükseliyor. Özellikle bu ülkemizin de dünyanın da savaşmakta olduğu Covid artık atlatmak üzereyiz ama e, Covid'den dolayı da Ege'ye, özellikle bu bölgelere çok büyük bir talep var ve fiyatlar zaten şu andan bile yükseldi.
Bu pandemi dolayısıyla.
Biz yine aynı fiyatlarımız üzerinden henüz zam yapmadan Henüz daha dolar, euro daha fazla yükselip demire, betona zam gelmeden lütfen hemen yerlerini alsınlar. Çünkü çok keyifli bir şekilde şu an devam eden bir proje var. on sekiz ayda teslim etmeyi planlıyoruz. yirmi dört ay diyoruz ama on sekiz ayı baz alsınlar. Çünkü biraz da başladık, başladık da artık.
Evet, çok güzel.
Çok kısa sürede de ailelerimizi evlerine yerleştireceğiz.
Biraz daha dairelerimizden bahsetmek istiyorum Emel Hanım.
Tabii iki artı bir, seksen metrekare net dairelerimiz var. Büyük balkonlu.
Gayet ferah ve büyük.
Tabii balkonuna çok rahat dört beş kişilik yemek masası koyabilecekleri, salıncak koyabilecekleri, işte çamaşırlıklarını vesaire koyabilecekleri bir ailenin yaşayabileceği büyüklükte mutfağıyla, ebeveyn banyosuyla, yani iki banyo, iki yatak odası, bir salon, mutfak gibi ayrıcalıklı bir yaşam orada onları bekliyor. Havuzumuz var, yarım basket sahamız var çocukların, yürüyüş alanlarımız var, yeşil alanımız var.
Yeşil alan, çardak ve kamelyalarımız çok güzel.
Yine diğer projemizin yanında olduğu için birçok sosyal alanda kullanabilecekler. Yine temizlik hizmetlerimiz vesairemiz, birçok şeyimiz deluxe yaşamın içerisinde onlara güvenliği var. Hırsız mı girdi vesaire korkmayacak. bin euro mu ödeme gücünüz var, arayın. iki bin euro mu arayın. Tamamen mi yerleşmek istiyorsunuz, kiraya mı vermek istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsanız Nesa Deluxe bütün ihtiyaçlarınıza cevap veren bir proje. Lütfen sadece arayın, bilgi alın. Nasıl yapmak istiyorsunuz? Bugün de komşusuyla birlikte bizi arayıp daire sahibi olan ailelerimize de ankastre set hediye ediyoruz.
Yani kendiniz evinizi aldınız, yanınızda komşunuzu getirirseniz bu avantajlardan komşum da yararlansın derseniz sizlere Emel Hanım'ın çok güzel bir hediyesi var. Güzel bir marka, şu an söyleyemiyoruz.
Evet, söyleyemiyorum.
Bir ankastre set hediye ediyoruz.
Evet. Merveciğim, bizden haberler bu kadar. Herkesi Kuşadası'na, Kuşadalı olmaya davet ediyorum.
Burada deluxe yaşama davet ediyoruz o zaman.
Deluxe yaşama davet ediyorum, Kuşadası'na davet ediyorum, yeşile doğaya davet ediyorum, güvene, huzura davet ediyorum. Herkese çok selamlar, sevgilerimi iletiyorum.
Çok teşekkürler Emel Hanım. Çok sağ olun.